Dostlar, dostlar, dostlar. Bir tane daha uzman seviye nonogram. Anlatımı özet şeklinde yapacağım. Hızlı hızlı geçeceğim. 16, 17, 18 ise 3 tane doldurulabilir. Bunun mantığını daha önceki detaylı nonogram çözüm videolarımda açıklamıştım dostlar. Oralardan niye yapabilirsiniz? Şu kadarım doluyor lan, 5, 6, 7, 8. Aynen. 2 öyle gelebilir, öyle gidebilir. Bak şimdi toplam 20 kare var. 5, 10 daha 15, 1 daha 16, 2 de boşluk 18, tamam mı? 2 tane karelik sağ veya sol hakkım var benim. Yani bu 5 şuradan da başlayabilir, şuradan da başlayabilir. Ama nereden başlarsa başlasın bu üçü kesinlikle dolu. Hani 2 eksik var, ikişer tane boş bırakıyoruz, pay bırakıyoruz. Bu kadar bunun muhabbeti kardeşler. Bir kereye mahsus açıkladım. Gerisini seri seri çözerim muhtemelen. 11. sütuna bakıyorum. 14, 16, 17, 18, 19. Bak mesela burada 19, 20 çıkınca bir tanelik hakkım var, anladın mı? Biri öyle gelse buradan başlar. 1, 1 olsa şuradan başlar. Şunları sil. 5, 9. Aynen. Bu böyle olacak. Şuradan bize hiç yarayan bir şey var mı? Var mı? Var mı? Şurası kesin kapanıyor. Bak neden kapanıyor orası? Ben buraya 9 tane çekersem eğer 10. da dolu oluyor, anladın mı? Buradan başlasa 9 buraya geliyor. Her türlü onun sonu çarpı oluyor. Ha, bu benim şu an ne bokuma yarayacak? Hiçbir bokuma yaramayacak açıkçası. Şu satıra bakıyorum. 8, 7, 2, 15, 17, 18, 19. Bak burada da bir tanelik hakkım var mesela. 19 olduğu için bir boşluk bıraktım. Burası 7'ninmiş. 5, 6. Bir de 2'nin var. Burası her türlü dolu 2'de de. Yani ya böyle olacak ya böyle olacak. Başka bir ihtimali yok bunun. Kesin olarak. Başka bakalım, şu satıra bakacağım. Oğlum dur, yanlış yaptık. Şu satıra bak, şu satıra bakıyorum. 4, 7, 2, 2. 11, 13, 15, 16, 17, 18. Burada da 2 hakkım varmış. 4'ü şöyle koydum. 1, 4'ü burada bitirsem 7 buradan başlar. 1, 2, 3, 4, 5, 17 mi dedik lan? 11, 13, 15, 16, 17, 18 demişiz pardon. 2 hata hakkım varmış. 3, 5, 5'te kalıyor, tamam. Burası böyle olacak dostlar. Aa bak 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 bak. Şu sütun var ya. Bak buraya 1, 2 demiş. Ama şurada 3 oluyor bunlar birleşirse. Bunlar kesinlikle ayrı olacak. O zaman alttakine 2 dediğim gibi orası zınk kapanır dostlar.
Böyle miniksel bir info aldık derken bak 5, 11 satırı vardı ya, orası çıkmış. Zınk zınk olmak zorunda burası. Bak onun sol tarafı kapandığı için. 5 nasıl ilerler onu bilemeyiz tabi. Şimdilik bereket versin derken bak şuranın 3'ünü bulmuşuz. Oranın 3 olduğunu nereden biliyorum? Ama zaten 9 tane boşluk var çarpıdan aşağı. Hem 9 hem 3 oraya nasıl yazacağım? Kesin olarak onun 3 olduğunu biliyorum. 9'u da böyle çizebilirim. Nereden başlarsam başlayayım. Buralar kesinlikle doludur. Şu an 8 tane çizdim. Ya 9 buraya gelecek ya buraya gelecek. Anladınız mı? Orayı da çizdik. Şimdi satırlara geçtim. Şurası 3'müş. Şurası 3. Şurası 3. Şurası 4. Şurası 5. Şurası 7. Oo, burası 9. Ha, direkt kapandı zaten lan. 9'u direkt kapattık. Zınk ama şurayı kapatmayalım. Belki biri oraya gelir. 9'u direkt kapatmış olduk. Bereket versin. <clears throat> Şimdi şu sütuna baktım. 9'sa burası kesin birleşik olacak. Aşağıdakiyle birleşemez. Bunun ikisi buraya kalır. Burayı kapatırım. Zınk, burası böyle biter. En üst satır 7'ymiş. 7'ye kadar çektim. Artık sağa mı 2 verir, sola mı 2 verir bilemem. 2'den sonrasını full çarpıladım. 7 kendini nasıl tamamlarsa tamamlasın abi. O benim problemim değil derken şuradaki 4 buraya aksadı. 10 da o zaman buraya aksadı. 1 de böyle oldu. Bunu da böyle tamamladık. Aşağıdaki 6 çıkmış. Çıkmış derken bir kısmı çıkmış. 4 tane attım. 2 tane daha hakkı var. Sağ 2 sol 2 gelebilir artık. Ne yaparsa yapsın. 5 9 bak şu alttan 3. satır komple zaten 9'a kalmış. Başka bir şey sığdıramazsın oraya. Şuralar kapandı 4 olduğu için 2 kareye sığmaz. Şurası 2'ymiş, onu da kapattık. Şurası da 2'ymiş. 4 sığmaz, 4 sığmaz. Sütunlara bakıyorum. Şu an burası komple kapandı. 4 buraya da sığmaz. O zaman 4 2 şurada bir yerde dördüncüsünü doldurdum sadece. Bu sütun neymiş? 5 mi? Burası 5 olacakmış. Burayı böyle kapattım. Bir sonraki 6 mı? Ha, aşağıdan başlarsam 8'e kadar gidecek şu bak. Aşağıdan 6 çekemem, o yüzden bunları birleştirdim. Kaç oldu? 5 mi? Artık bir tane alttan veya yukarıdan hakkı var. En üstü 2'ymiş onun kesin olarak. Bir tane hakkı vardı. Bir tane kalana kadar kapattım. Buranın şekli şemali şimdilik bu. İkinci satıra baktım. 4 olacaksa burası kesin birleşecek. Sağdakini çekemem çünkü. Zınk yaptım. Zınk yaptım. Şurayı da kapattım.
Bak şu sütun 2'ymiş. Onu oraya kapatırken orayı da doldurmuş olduk. Bereket versin. Şu sütun 5'miş. Şu sütun 4'müş. Zınk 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 zınk. E abicim bunun sol tarafı 4'müş. Bunu böyle kapattım. Bunun da 4'müş. Bunu da böyle kapattım. Artık 3 nereye gelirse. Burası 3'müş. Bunu böyle kapattım. Şurayı şöyle kapattım. 3 3'ü o şekilde doldurduk. Şu sütun 4'müş. 4 taneye tamamladım hemen orayı. Bize bir 6 lazım bundan sonra. O yüzden böyle yaptık. Şurayı kesin birleştireceğiz. 4 yukarıya 5 olsa aşağıya bir tane daha gider. Bak o beşli ile aşağıdaki birin arasına bir tane daha bir sıkıştıramayacağım için en altın 1 olduğuna eminim. Oraya bir tane atınca sağ tarafına bir tane çarpı attım. Çünkü orası 5 tane oldu artık. Sağa 2 tane gidemez. Oraya bir tane çarpı atınca buraya bir tane siyah geldi. Çünkü en altta 3 varmış. Aşağıya 1 koysam 2 olur. Yukarıya bir tane kesinlikle gelecek. Alttan 4. sütun 3 olduğu için burayı 3'ü ortaya kapattık direkt. Şu sütunlara bir döneceğim. Şurada bir tane çarpım var. Şurası 3'müş. Bir tane siyah attım. Burası dörtlü satır olarak bunu böyle kapattık. Şurası 5'miş ama yukarı mı olur aşağı mı olur hala biliyor muyuz? Galiba 4 olsa 3 olur. Bilemiyoruz hala. Orası öyle mi kalacak şimdilik? Oo, biz fail yapmışız lan. <clears throat> 7 2. Bak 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 bak. Şurası kapanmayacak hacı abi. Nereden ayıktım? Şurası 1 2 olacak. 6 7 anca böyle sığar. Orayı niye kapatmışız bilmiyorum. Elimiz çarptı herhalde. Aynen. Oğlum var ya az kalsın kapatacaktım ha. İyi ki gördük. Alttan 6. satırın 6 olacağını, yani şuranın 6 olacağını kesin eminim. Çünkü 6 başka bir yere sığmaz orada. Sol tarafında da 3 olacağı için. Onu öyle dörtledik. Artık 2 tane ne tarafına gelir bilemem. 7, 2 bak şu 7. satır alttan 7. sonda 2, 2 var. Bir 2 burada olacak, bir 2 şurada olacak. Ya soluna ya sağına gelecek bir şeyler. 8 öyle mi tamamlıyorum? 4, 4. Şurası sütun olarak bakın 8 olması için onların birleşmesi gerekiyordu. Onları da öyle birleştirdik. Birleştirdik. Şu sağ üstte 3 sığmaz, onu kapattım o yüzden. 1, 1, o bak. Şu işaretlediğim yer var ya. Aşağıda 1, 1 çıkmış zaten. Buranın 8'e tamamlanması gerekiyor. Tamamlamak için bunu komple birleştirmem lazım. 8'i gitti. Artık 5'i nereye gider bilemem. Bir karesi var. Yukarı veya aşağı salacak.
Şu 7'yi birleş... Oğlum orada ne olmuş? Orada da bir failimiz var bizim. Ups. Yo tamam, failimiz yok lan. Oğlum korktum ben. Burayı komple 7 yapıyorsun. Şurayı 2 yapıyorsun. 1 7 2 var ya, fenasal korkuttu beni. Şuradaki 2'm çıkmış zaten. Şuradaki birim de çıkmış. 3 kalmış yukarıda. Sadece şu kısmı belli. Onu da zaten 4'e tamamladık satır olarak. Bir de ikisi varmış onun. İkisini de kapatalım. <clears throat> Şuradaki 3 tamamlanmış. Buna çarpı attık. 4'ü yukarıya doğru kapattık. 7'yi bitirdik satır olan. Orası komple kapanınca şu alttaki 3'müş. 3'e tamamladık. Bitti orası da. 2 2'yi tamamlamış olduk. Kapattım onu da. 5. Şu 7'nin 6.'sı kesinlikle bu tarafa gelecek. O zaman 4 de kesinlikle bir tane bu tarafa gelecek. Bak ikinci sütuna bak, 2'ye 1 diyor. Bunu böyle kapatırız abi. Bereket. 3 ise bunu buraya atacağız. Orası da kapandı. Dördüncü sütun 4 diyor. Ortayı birleştireceğim. Bitecek. Şunun da 4 olması lazım. İkişer tane bıraktım üstten alttan. Şu alttan 10. üstten 11. satırda 5 kalmış. Onu da bitirdik. 6. sütun 3'müş. Şunu şöyle kapattık. Şunu şöyle kapattık. Burası 5. Buranın birleşmesi lazım. Buranın böyle kapanması lazım. Şuradaki birin üstünü kapattım. Neymiş o? 1 4 3 mü var? Biri zaten aşağıda var. Burası hop hop hop. Burası kapanacak. Çünkü zaten bir yazılmış alta. O 6'yı sağa doğru kapattım. Şimdi 4 diyor. 2 3 diyor. Orayı da öyle kapattık mı dostlar? Şuradaki birin çıkması için şurayı kapatmam lazım. Bak biri gitti. Sağda zaten biri vardı onun. <clears throat> Buraya bir gelemez. Bunu da kapattım. Sonuncu biri nereye gelecek bilmiyoruz galiba. 3 1. Şurada 3 1 çıkmış, çarpısını atmamışız. Onun çarpısını attım. 6 buraya kaldı. 3 buraya kaldı. Orayı da kapattık. 1 ise üstüne çarpı 4 buraya kaldı. 4'ü bitirdik. 3'ü bitirdik. Şurada birimiz varmış. Şurayı ikiledik zaten. 8'i böyle mi tamamladık? Aynen 8'i böyle, 7'yi böyle tamamladık. Döröp döröp döp döp. Şurayı 8'e tamamladık.
Sen niye bitmedin peki? 7'yi şöyle tamamladık. 3'ü de zınk diye böyle tamamladık. Bu neymiş lan? Akrep mi? Zınk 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 zınk. Akrebimiz hayırlı uğurlu olsun dostlar.